Mark'ı gördüm, çok sevindim. Hepinizi çok seviyorum. Ben biliyorsunuz ya, ben kilise şey gelirken dedim Monika kesin teşvik sözünü bize bırakacak. Baktım anlatmaya başladım. Lan dedim ben kalkıp anlatacaktım, aklımdaydı bir tane. Ben biliyorsunuz 4 sene evvel, 4, 2000 bu pandemiden hemen sonra gemi olayına başladım. <clears throat> Uzun bir ara vermiştim yani, ben daha evvel de gemide çalışıyordum ama karadaydım. Neyse uzatmayayım. Gemiye gittik. Gemide çalışan insanların psikolojisi biraz farklı olabiliyor. Yani o denizdesin. Mesela ben en son 9 ay gemide çalıştım. 9 ay içinde 5 defa dışarı çıktım. 5 gün yani. Oradaki insanların statik elektrikten işte aile özlemi, işte eş, meş, çocuk, bu tip sıkıntılar yaşayabiliyor. Giderken ben Mark'ın kitapları var biliyorsunuz, onlardan götürmüştüm. Biz gemiye gittik, neyse uzatmayayım. Orada çarkçıbaşı, yani makine, ben makine kadrosundayım. Elektrik zabitiyim. Çarkçıbaşı ve ona şirinlik yapan insanlar var. İşte anlarsınız yani karadaki psikolojiyi. Ben çarkçıbaşıya ters düştüm. Çarkçıbaşı sürekli benim üzerime geliyor. Ben her şey yapmaya başladım. Her gün dua ediyorum. İşte kutsal kitabı götürmüştüm. Zaten bir telefonlarda da var. Ondan sonra yani makinede bütün personel benim üzerime gelmeye başladı. Çok sıkıntı yaşıyordum. <clears throat> Ara vermiştim. Hatta gemi kaptanıyla biz 2 sene aynı ofiste çalıştık. Hiçbir zaman onun yanına gidip şikayette bulunmadım. Yani böyle bir durum var falan diye. Ondan sonra yanımdaki kamerada da bir arkadaş var. O da üstüme geliyor. Ben dua ediyorum işte, mezmurlar okuyorum. Özellikle Süleyman Özdeyişler, işte ayetler falan. Bir de kitap okumam bittikten sonra ben kafadan uydurduğum ilahiler vardır. Böyle bazen eser bana ilahiler söylüyor. Ben bildiğiniz bir ilahi değil yani. Ben kafadan uydururum ama o ilahi ben söylerken o şeyle Rabbim verdiği güçle biraz sesimi yükseltiyordum. Yani kameradaki arkadaşlar duysun diye. Onlar bana saldırdıkça ben yelkenleri fore yani indirdim böyle, hiçbir şey yapmıyorum falan. Neyse ara zaman geçiyor. Ben bu 4 ay sürdü. Çünkü kontrat 4 aydı, konteyner gemisi.
Makinede istirahat saatleri vardır işte, çay saatleri falan. Saat 10, 10.30, 3, 3.30. Ben çayımı alıyordum. Onlardan uzak bir yere gidip çayımı içiyordum. 4 ay böyle kaldım. Yani 4 ay dışarı da çıkamadım. Hiçbir şekilde konteyner gemisi olduğu için dışarı çıkış da yasak. Zaten pandemi var. Ben böyle kendim onlardan soyutladım ama benim yanımda gerçek olan yüceler yücesi Rab vardı. Ve size şunu da söyleyeyim. Benim imanlı olduğumu biliyorlardı oradaki insanlar. Ve ben bir gün böyle YK dairesi deriz. Makinede bir yer. Orada oturuyorum işte, çay içiyorum falan. Çarkçıbaşı'ya çok yakın olan biri geldi. Dedi ki Tahir dedi, sana dedi hayret ettim dedi. Dedim niye? Ya dedi insanlar senin üzerine geliyor. Sen dedi hiçbir şey yapmadın. Dedim yapmama gerek yok ki. O beni ve bunu birkaç kişi daha söyledi bana. Yani benden tepki bekliyorlardı. Büyük bir tepki bekliyorlardı. Ben hiçbir şey yapmadım. En son gemiden ayrılırken motordan iniyoruz. Vedalaştım insanlarla. Çarkçıbaşıyla ve onun yaverleriyle vedalaşmadım tabii. Ama onlar bana baktığını biliyordum yukarıda. İskele merdivene inerken içimden geldi. Tam son tavaya bineceğim, oradan motora bineceğim. Ayağımı böyle vurdum ama vururken de yukarıda çarkçıbaşıya baktım. O benim imanlı olduğumu biliyordu. Belki anlamıştır, anlamamıştır ama ne demek istediğimi herhalde anlamıştır. Ama şunu söylemek istiyorum, ne kadar karıştırdım bilmiyorum. Rab her zaman sizin yanınızda. Nerede olursanız olun, tek başınıza da olsanız, insanlar sizin üstünüze de gelse, kim gelirse gelsin, bu dünyada en büyük sıkıntıları da yaşasanız, Rabbin sözüyle ayakta duracaksınız ve o sizi kurtaracak. Ve şunu da söyleyeyim, gemide 3. kaptan vardı, imanlı olduğumu biliyordu. Tarihte kitap var mı dedi, Mark'ın yazdığı kitaplar var ya ince, onlardan götürmüştüm, hepsini verdim ona. Bir de kutsal kitap verdim. O arkadaş da göremiyorum, yani telefon numarasını almadım. İman edip etmediğini bilmiyorum ama etkilendiğini biliyorum. Kesin Mark'ın özellikle kitapları çünkü çok değerli. O kitaplardan onun aklına bir yerine bir böyle kıvılcım çaktığı, belki iman etmiştir ama ben şuna biliyorum ki o iman edecek bir gün. Çünkü benim oradaki davranışlarımı gördü, benden kitap istedi, verdi. Öyle düşünüyorum. İnşallah anlatabildim. Hepinizi seviyorum.